Şerefli seni sever, sen de ağlayıp gülme. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Yetmiyor ki statlar, kalbimiz sende çarpar. Layıksın bu sevgiye, şanlı Galatasaray. Şerefli seni sever, sen de ağlayıp gülme. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Lay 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 lay. Yetmiyor ki statlar, sen de ağlay lay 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 lay. Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay, yüksel ta arşa kadar, şanlı Galatasaray. Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay, yüksel ta arşa kadar, şanlı Galatasaray. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Birindar, Gezi Parkı'nda Kürtlerle birlikte işbirlikçi olmaktan terörist olarak yargılanıyorsun. Görüşün nedir?
Kürt olduğunu savunan ve Kürt yaşamak isteyen bir halka terör diyenlere benim de birkaç sorum olacak.
Sanık Polat Birindar'dan son soru soruldu. Birindar, Gezi Parkı'nda Kürtlerle birlikte işbirlikçi olmaktan terörist olarak yargılanıyorsun.
Kürtler 5000 yıldır bugün yaşadığımız ve Kürdistan dediğimiz topraklarda yaşamıyor mu?
Görüşün nedir?
Türkler.
Bölgeye yapılan bir hava operasyonu neticesinde maalesef sonradan kaçakçı oldukları